Evet, Resulullah Efendimiz'i görmek için ne yapmak lazım? Dervişin biri mürşidine, ben Resulullah Efendimiz'i rüyamda görmek istiyorum. Bu durumda bana dua etseniz, Resulullah Efendimiz'i rüyamda görsem diye bir istekte bulunuyor. Mürşidi ona diyor ki, olur diyor. Bu akşam tuzlu şeyler yiyeceksin. Birkaç şeyin de artık duruma göre saymış. Şunu şunu yiyeceksin. Ama hiç su içmeyeceksin yalnız. Gece rüyanda Resulullah Efendimiz'i görürsün demiş. O da bol bol tuzlu şeyler yemiş ve su içmemiş. Sabah geldiğinde mürşidi soruyor. Gördün mü? Hayır diyor. Ne gördün peki diyor. Ben diyor çeşme gördüm, akarsular gördüm, nehirler gördüm. Başlarında böyle dolaşıyordum. Neden dolayı biliyor musun dedi. Bilmiyorum dedi. Tuzlu şeyler yiyince su içmek istedi. Hararetle suyu istedi. Eğer hararetle Resulullah Efendimiz'i sevmiş olsaydın, istemiş olsaydın onu görürdün. Bak, susayınca susuzluğun seni çeşme çeşme, pınardan pınara dolaştırdı. Eğer Resulullah Efendimiz'i de sevseydin, öyle hararetle tuzlu yemiş gibi susamış olsaydın görürdün. O zaman yapman gereken şey onu sevmektir, onunla beraber olmaktır. O aşkı, muhabbeti istemektir. O özlemi, hasreti, harareti yaşamaktır. O zaman görürüz. Yapmamız gereken şey budur. Ona tabi olurken onun ahlakına bürünmeye çalışmaktır. Yani Resulullah Efendimiz bunu böyle yaptı. Nerede ne yaparsa yapsın Resulullah Efendimiz olsaydı nasıl yapardı? Böyle bir durumda o ne yapmıştır deyip öyle yaşarsak, hareket edersek görürüz. Kardeşimize selam olsun.